Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgilerle geldim. Aradan geçen uzun yılların ardından yeniden birbirlerine aşık oldukları konuşulan Serenay Sarıkaya ile Kerem Bürsin'den ilginç hamleler gelmeye devam ediyor. Kerem Bürsin'in attığı adımın ardından Serenay Sarıkaya bir adım atarak Bürsin ile yeniden sevgili olduklarını ilk kez açık açık belli ettiler. Serenay'ın Kerem'e geri döndüm paylaşımı hikayemizdedir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan ilk sizlerin haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.